Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Arçelik marka termosifon. altı yıldır kullanıyorduk. İçerisini temizleyeceğiz. Ne kadar kireçlenmiş ona bakacağız. Kirecini de temizleyeceğiz ve depoya kaldıracağız. Şu an çalışır vaziyette. Bu çalışıyor. Söktük ve temizleyeceğiz. Genişte alalım. dört adet alt kapağın vidası vardı. Onu ben çıkarttım. Kapağı bu şekilde çıkartıyoruz. Evet, evet. Altında böyle kablolarla karşılaşıyoruz. Kablolarımızı söküyoruz önce. Kenara koyduk. Burada bir ısı sensörü var sanırım. bir, iki, üç, dört, beş tane vida ve bir topraklama kablosu var. Önce topraklama kablosunu söküyorum. Daha sonra beş tane somunumuz var. Bunlar on üç yıldızla sökeceğiz. Bu şekilde. Çok sıkı değiller zaten. Takarken de çok aşırı sıkmayacağız. Şöyle hafiften yaptığımız zaman zorlamadan açılıyorlar. Hiç zorlamıyorum şu an. Şu deliklerden tornavida yardımıyla destek aldığımız zaman çıktı. Şu gördüğümüzü sensörü bir sökebilirsek o bizi engelliyor. Şu kartı yerinden önce biraz çıkartacağım. Buradan. Evet. Kartı yerinden çıkarttım. Şurada da bir soket var. Soketinden çıkartıyorum şunu. Evet, bu da sensörümüz. Bakır bir plaka üzerine sensör yapmışlar. Evet, bizi ne bekliyor derken aman tanrım. Aman Allah'ım. Kirece bakın. Abo, bu iyi ısıtıyormuş ha.
Of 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 of, rezidansa gel. <laughs> Şeydeki e, neydi reklam vardı ya. Rezidansınız böyle olur kalgon kullanmazsanız. Şimdi kalgon kullanmazsanız sularınız böyle kireçliyse bu şekilde kireçle karşılaşırsınız. Bu da elektriği çok yaktırır ısıtmak için. Maşallah maşallah maşallah. Ha. Evet. Bu arada buna da iyi bir bakım olmuş olacak. Of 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 of. Şunları toplarız. İçine dökülsün de içinden boşaltırız. Evet, görüyor musun? Birbirine bağlanmış bunlar resmen kireçle. Of of of. Bunda üç adet ayrı rezistans var galiba. Yok, iki adetmiş. bir, iki, üç mü yoksa? Evet. Kirecini dökmeden çıkartamadık yani, gördünüz o derece. Kireç çıkmış, tutmuş. Evet, görüyorsunuz kirecini. Bunu ters çevirip su tutarak içinde ne kadar kireç varsa boşaltacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içerisindeki kireci boşalttım. Güzelce yıkayarak temizliyorum. Kireçleri görmek isterseniz birazı burada, birazı burada, birazı burada. Biraz derken yani bayağı. Evet. Görüyorsunuz. Resmen kireç bağlamış. Ama şu an içerisinde hiç kireç kalmadı. Son durulama işlemi yapıyorum. Rezidansta güzelce temizleyip takacağım. Evet arkadaşlar, çıkarttığımız rezidansı biraz bu şekilde kirecini döktük. Bunu kireçlerinden arındırmayı düşünüyoruz. Porçözü spreye kattık. Ve bu spreyle bakın kireç çözücüyle spreyi sıka sıka temizleyeceğiz.
Evet, rezidansı temizlemek için limon tuzlu su yaptım. Kaynar su. İçerisine koydum. Şu an temizliyor. Tertemiz olduktan sonra da yerine takacağız. Bunu da temizledim. İçerisinde hiç kireç kalmadı. Elektroniğini tamamen söküp yıkadım. Görüyorsunuz. Tertemiz oldu. Takımını da tekrardan göstereceğim. Evet, rezidansımızı sıfır gibi yaptık. Sünger zımpara yardımıyla gördüğünüz gibi tertemiz oldu. İkinci el olarak makineyi satacağım. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, temizledik. Gördüğünüz gibi kireçten eser kalmadı. Bu gördüğümüzde iyonize metali, suyun e, bakterilerinden arınmasını sağlayan metal. Bunu ısındıkça yavaş yavaş iyonize ederek çözüyor. Daha oldukça az kullanılmış. Kireçlerini de aldık. İki rezidansında iki adet rezidans var burada. Şu an gayet kullanışlı hale geldi. Bunu yerine takıp çalıştıracağız inşallah. Evet arkadaşlar, söktüğümüz gibi aynı şekilde yerine takacağız. Tabi sökerken oldukça kireçliydi. Zor söktük ama takarken kolay takacağız inşallah. Evet, rezidansımızı getirdik yerine. Oturtturuyoruz ve vidalarını Evet, hepsini eşit derecede hafif yumuşak sert olacak şekilde, yani böyle çok abanmadan birbirine eşit derecede sıkıştırdık. Şimdi elektroniğini takabiliriz. Sensörü yuvasına takıyoruz. Daha sonra elektronik kartı yerine oturtuyoruz. Evet, kartı yerine oturtturduk. Topraklamasını takalım. Yeşil renkli kablo topraklama oluyor. Bunu söktüğümüz yere takacağız. Evet, yerine taktık. Evet. Elektronik devreyi de sökmüştük. Bunu da yerine takıyoruz. Kontrol panelini de takmış olduk. Bu da burada ızgarası var. Yerine oturtturabiliriz.
Evet. Son olarak griler bu tarafa. Yani biraz kahverengi gibi ama ben gri diyorum. Kırmızıları da bu tarafa takıyoruz. Daha sonra kablomuzu yuvasından geçireceğiz. Dur dur. Evet, kablosunu da yerine sabitledik. Bu kabloyu da şöyle şu kenardan atabiliriz. Daha sonra üst kapağını takacağız. Duraklat. Evet. Kablolarımı kontrol ediyorum. Birbirine değen, kısa devre yapan herhangi bir şey yok. Daha sonra bu alt tarafı geçiriyoruz. dört tane vidası var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Tertemiz sıfır gibi bir makine oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler.